Evet, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Nasılsın, iyi misin? Biraz rahatladınız mı? Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bakanım hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Hoş geldin komutanım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Fakat sonuçta bu yaraları hep beraber saracağız.
Allah devlet, Allah devletimize ziyan vermesin komutanım.
Hep birlikte devletimiz, milletimiz, bütün seksen beş milyon ayakta.
Allah ne muradınız varsa versin, Allah sevdiklerinize yar etsin. Teşekkür ederiz güvenlik güçlerimize, devletimize. Sağ olun, çok sağ olun. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz, sağ olun. Eksik olmayın, sağ olun. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ ol, sağ olun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Eksik olmayın.
Devletimiz sağ olsun.
Sağ olun.
Vatanımız sağ olsun.
Sağ olun. Çok şükür.
İlelebet inşallah baki kalacaktır.
Çok şükür.
Sağ olsun devletimiz de gereken
Çok şükür. Sağ olun.
Elinize
yardımı yapıyor. Allah razı olsun hepinizden.
Sağ olun. Sağ olun. Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş.
Çok teşekkür ederiz Sayın Komutanlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun paşam, sağ olun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Evet, geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Dolaşırken gördüğümüz zaman vallahi içimiz ferah.
Sağ olun. Eksik olmayın. Sağ olun.
Bize güç katıyorsunuz. Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun. Evet, büyük geçmiş olsun. Büyük bir felaket. Büyük bir acı, büyük bir keder.
Eh, Allah'ın takdiri ne yapabiliriz?
Fakat bunu inşallah, evet, hep beraber el ele vereceğiz, omuz omuza vereceğiz.
İnşallah sayenizle sarılır bu yara.
Bu yaraları saracağız. Hep beraber saracağız bu yaraları. Evet, saracağız. Bütün milletimiz ayakta, bütün devletimiz ayakta. Herkes elinden geldiğince buraya efendim bir çare olabilmek için, bir yardım edebilmek için herkes koş, koşturuyor, gayret gösteriyor. Hep beraber çalışacağız. Evlatlarımız var, gençler var. Onlara efendim işte analık yapacaklar, babalık yapacaklar. Ve tabi bu imar faaliyetleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Yeniden evler yapılacak, iş yerleri açılacak. Ve inşallah en kısa zamanda hayat normale dönecek.
İnşallah.
Temennimiz bu.
Allah'ın inayetiyle ve sizin sayenizle Sayın Bakanım.
Estağfurullah, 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 sağ olun.
Sayın ordumuzun katkısıyla. Dolayı insanlık daha ölmemiş olduğunu hissettim.
Kesin, doğru. Doğru, gerçekten öyle, doğru. O kadar çok güzelmiş ya. Kim aldı bunu?
Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Sizlerden razı olsun.
Cenab-ı Allah devletimize, hükümetimize, milletimize, ordumuza zeval vermesin. Bu halde kaldığı müddetçe uzun bir müddet inşallah ebediyete bu Türk bayrağı dalgalanmaya.
Çok teşekkürler. Sağ olun. O şeref bize ait. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun abi. Sağ olun. Evet, geçmiş olsun. Sağ olun bakalım. Geçmiş olsun. Sağ olun. Geçmiş olsun. Biraz, biraz, ne oldu? Biraz iyileşebildiniz mi?
Allah razı olsun.
Nasıl? Gel. <laughs> Gel gel. Büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Büyük geçmiş olsun. Sağ olun. Sağ olun abi. Sağ olun.
Devletimizden komutanım razı olsun.
Sağ olun.
Biz sizlerden razıyız. Bu ülke hepimizin ülkesidir.
Sağ olun. Bravo. Bravo.
İnşallah birlik beraberlik içerisinde bu afatları atlatacağımıza inanıyorum.
İnşallah. Sağ olun.
Allah bir daha bu afatları göstermesin.
Amin. Amin. Amin.
Çok sağ olun.
Amin. Büyük geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin. Geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gel. Büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Hoş gelmişsiniz.
Büyük geçmiş olsun. Sağ olun. İyi maşallah.
Rabbim eksikliğinizi vermesin.
Şimdiden şey olduğu için yani böyle.
Güzel bir yer.
İnşallah en kısa zamanda
Sahadaydık. İlk günden yaraları sarmaya başladık. Onlar nezdinde de size de teşekkür ediyorum.
maşallah.
Kendilerine de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Hep beraber.
Ayağınıza taş değmesin.
Sağ olun.